Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım yine sizlerin faydalanabileceği bir video hazırlamış olurum. Biliyorsunuz bir hashtag'imiz var. Gündem belirlemek için daha öncesinde maaş olsun diye bir gündem sağladık. Ama birçok kişi maaş olmaz dediği için artık gündemimiz aile destek bir sene uzatılsın. Şöyle kare işaretini hashtag yaparsanız yorumlarda seviniriz. Bununla ilgili de bir açıklama sağlayacağım. Bu arada bizleri Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Videonun açıklama kısmına link bırakacağım. Oradan da sorularınızı bana yönlendirebilirsiniz arkadaşlar. Sizler de ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone olursanız birçok sosyal yardımı sizler de alabilirsiniz. Arkadaşlar yorumlarda görüyorum. Twitter'dan yapmamız gerekiyor bunu. İşte bakana yazmamız gerekiyor diye. Arkadaşlar hashtag demek gündem belirlemedir. Buraya detaylı açıklamasını yazıyorum. Bazı yorumlarda görüyorum. İşte böyle bir hashtag yapılsa da faydası olmayacak gibi yorumlar görüyorum. Hashtag nedir? Buradan okuyabilirsiniz. Siz bu işareti Twitter, YouTube, e, sosyal ağlar, Instagram, Facebook nerede yaparsanız yapın gündem olması için yardımcı olur. Öncelikle bu açıklamayı okumanızı tavsiye ederim. O yorumu yapanlara e, bu açıklamamız. Bu arada aile destekle ilgili güzel gelişmeler var. Nedir? Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı asgari ücreti açıkladı. Asgari ücret açıklandıktan sonra direkt yorumlar aldım. Ben asgari ücretle çalışıyorum, aile destek yardımı alıyoruz, iptal olur mu diye. Asla iptal olmaz arkadaşlar. Çünkü muhtaçlık sınırı değişti. Artık yeni muhtaçlık sınırı asgari ücretin belirlenmesiyle beraber iki bin sekiz yüz otuz beş T L oldu. Bilginiz olsun. Bu nedir? Arkadaşlar bazı ödeneklere zam gelmesi gerekiyor. Ocak itibariyle biliyorsunuz aile destek yardımının zamı, zam yapılmasını bekliyoruz beraber. Bu arada şuna da değineceğim. Ben sizler için bakan hangi T V kanalına katılırsa takip ediyorum, izliyorum ve oradaki haberleri sizlere bilgi olarak aktarıyorum biliyorsunuz. Ee, bakan yarın e, yirmi dört Aralık Cumartesi günü C N N Türk'e katılacak arkadaşlar. Eğer birlik olursak, bu arada Instagram'dan kesin beni takip edin. Oradan bakana güzel sorular yönlendirebiliriz. Birlik olmamız gerekiyor bunun için. Resmi bir dille yazabiliriz. Aile destek bir sene uzatılsın diye orada gündem oluşturabiliriz, e, Instagram'dan da. Bilginiz olsun. Yarın inşallah e, Aile Bakanı Derya Yanık aile destek yardımının uzatılması ya da zam gelmesi için bilgi aktarır. Merakla bekliyoruz. Asgari ücretten sonra artık sosyal yardımlara da kesin bir zam gelir. Ama ne zaman açıklanır? Onu beraber gündem oluşturmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Desteklerinize ihtiyacımız var. Instagram'dan ve YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.